Yöneylem Araştırması 1 dersinin ikinci haftasına hoş geldiniz arkadaşlar. Geçen hafta yöneylem araştırmasına bir giriş yapmıştık. Yöneylem araştırmasının doğuşunu, tarihi gelişimini, tanımını vermiştik. Bu hafta da yöneylem araştırmasının bazı sınıflandırılma çeşitlerini vereceğiz. Kullanım alanlarını söyleyeceğiz. Bu hafta da yöneylem araştırmasını biraz daha yakından tanımaya çalışacağız. Yöneylem araştırmasındaki bir takım modelleri ve programlama tekniklerini göreceğiz. Bunların bazılarının tanımını vereceğiz. İçeriğini söylemiş olduk arkadaşlar. Yöneylem araştırmasının işte sınıflandırılmasını, dallarını söyleyeceğiz. Kullanım alanlarını söyleyeceğiz ve yöneylem araştırmasındaki bazı yöntemleri, modelleri anlatacağız. Bunlar işte doğrusal programlama, oyun teorisi, dinamik programlama, tam sayılı programlama, kuadratik programlama, hedef programlama, kuyruk modelleri ve doğrusal olmayan programların tanımını, yapısal özelliklerini söyleyip bu haftayı bu şekilde bitireceğiz. Önümüzdeki haftalarda ise grafik çözümle devam edip matematiksel olarak artık problem çözümlerine başlamış olacağız. Yöneylem araştırmasını iki şekilde sınıflandırmak mümkün. Bunlardan birincisi yöneylem araştırmasının kullanıldığı alana göre sınıflandırılması. Eğer yöneylem araştırması endüstride kullanılıyorsa biz endüstriyel yöneylem araştırması şeklinde isimlendirebiliyoruz veya sağlık sistemlerinde kullanılıyorsa sağlık sistemlerinde yöneylem araştırması diyoruz. Bu şekilde benzer şekilde sosyal sistemlerde yöneylem araştırması, ekonomik sistemlerde yöneylem araştırması, askeri sistemlerde yöneylem araştırması şeklinde sınıflandırmak mümkün. Bunun dışında yöneylem araştırması içerisinde kullanılan bir takım tekniklere, modellere göre de sınıflandırmak mümkün yöneylem araştırmasını. Bu sınıflandırma çeşidine göre işte matematik programlama, istatistiksel programlama, benzetim modelleme, grafik programlama gibi sınıflandırmak mümkün. Bu ikinci tür sınıflandırmaya göre yöneylem araştırmasının ayrıştırılmasını içerisindeki modelleme tekniklerini söyleyecek olursak bunlar 8 ana başlık altında gruplandırılabilir. Bunları 8 ana başlık altında incelemek mümkündür. Birincisi matematik modeller, teknikler ve algoritmalar. İkincisi grafiksel modeller, teknikler ve algoritmalar. Üçüncüsü istatistiksel modeller, teknikler ve algoritmalar. Dördüncüsü fiziksel modeller, teknikler ve algoritmalar. Beşincisi benzetim modeller, teknikler ve algoritmalar. Altıncısı stokastik modeller, teknikler ve algoritmalar. Yedincisi sezgisel modeller, teknikler ve algoritmalar ve son olarak sekizincisi bilgiye dayanan modeller, teknikler ve algoritmalar.
Bu 8 başlıktan da görülebileceği üzere yöneylem araştırmasının ilgi alanı içerisinde barındırdığı konular oldukça geniş. Biz yöneylem araştırması 1, bu dönemin, birinci dönemin dersinde matematiksel modeller içerisindeki doğrusal programlama ile ilgileneceğiz. Bununla beraber grafiksel modelleri anlatacağız. Peki yöneylem araştırmasının diğer konuları incelenmeyecek mi? İkinci dönem stokastik modeller, istatistiksel modeller kısmen anlatılacak. Örneğin benzetim modeller ayrıca başlı başına bir ders olarak anlatılıyor bölümümüzde. Benzer şekilde seçmeli ders olarak dinamik programlama, proje yönetimi vesaire gibi konuları yöneylem araştırması başlığı altında olan ama ana başlık olarak değerlendirilen bu diğer konular başlı başına bir ders olarak anlatılmakta. Biz demek ki yöneylem araştırması bir dersinde matematiksel modelleri ele alacağız. Bunun altındaki doğrusal programlamayı, grafiksel modelleri, ulaştırma modellerini, atama modellerini görmüş olacağız. Örneğin sezgisel modeller, bilgiye dayanan modeller yapay zeka tekniklerini içeriyor. Bunlar da başlı başına bir ders olarak bölümümüzde anlatılmakta. Yöneylem araştırması modellerini ve tekniklerini şu şekilde de ele almak mümkün. İşte doğrusal programlama var bunun altında. Doğrusal olmayan programlama, karesel programlama, tam sayılı programlama, geometrik programlama, diferansiyel programlama, dinamik, stokastik, karar teorisi, kuyruk teorisi, atama modelleri, ulaştırma modelleri, benzetim modelleri, endüstriyel dinamik, işletme oyunları, sezgisel programlama, karar ağaçları, network, şebeke modelleri, yöneylem araştırmasının altındaki gördüğümüz gibi modeller ve teknikler. Tekrar edecek olursak biz bunlardan yöneylem araştırması 1, birinci dönemin dersinde doğrusal programlamayı ele alacağız. Tam sayılı programlamayı ele alacağız. Atama ve ulaştırma modellerini ele alacağız ve grafiksel modellerle çözümü ele almış olacağız. Yöneylem araştırmasının diğer bilim dallarıyla ilişkisini söyleyecek olursak, yöneylem araştırmasına geçen hafta da söylemiştik. Çok disiplinli veya disiplinler arası bir çalışmayı gerektirir. Problem sahası ne kadar geniş olursa ilgilendireceği diğer bilim dalları da o kadar farklı olacaktır. Yani sadece yöneylem araştırması tekniklerini bilen birinin bir problemi çözmesi her zaman mümkün olmaz. Problemin gerektirdiği diğer bilim dallarından kişiler de, uzmanlar da ekibin içerisinde olmalı. Bir ekip, takım işi olarak yöneylem araştırması problemleri çözülmeli.
Dolayısıyla yöneylem araştırmasının diğer bilim dalları ile ilişkisini bu grafikte görüyoruz. İşte davranış bilimleri yöneylem araştırmasıyla alakalı olabiliyor. Uygulamalı sosyal bilimler, matematik ve istatistik mutlaka yöneylem araştırmasının içerisinde var. Bilgisayarlar geliştikçe yöneylem araştırması problemlerini bilgisayar vasıtasıyla, bilgisayar yardımıyla çözmek durumunda kalıyoruz. Problemlerin anlaşılması, analizi sistem mühendisliği yaklaşımını gerektiriyor. Problemi daha iyi anlamak, girdi çıktı ve girdi çıktı arasındaki ilişkiler, değişkenler arasındaki ilişkileri sistem mühendisliği yaklaşımıyla görebiliyoruz, analiz edebiliyoruz. Ve tabii ki endüstri mühendisliği, teknoloji mühendisliği yöntemlerini de yöneylem araştırması içerisinde problem çözümünde kullanıyoruz. Problemin türüne göre, büyüklüğüne göre, problemin alanına göre hangi alandaysa, işte sağlıkla alakalıysa sağlıkçı, doktor, hemşire vesaire gibi ilgili kişilerin de bu yöneylem araştırması takımının ekibinin içerisinde olması gerekiyor. Dolayısıyla yöneylem araştırması diğer bilim dallarıyla mutlaka ilişkili olarak problemlerinin çözülmesi gerekiyor. Yöneylem araştırmasının yıllara göre gelişimini görecek olursak, geçen haftada bahsettiğimiz gibi yöneylem araştırması 2. Dünya Savaşı yıllarında ortaya çıkmıştı. Savaştaki problemlerin çözümünde uygulanmıştı. Oradaki kıt kaynakların savaş taktiklerine göre, stratejilerine göre en iyi şekilde, en verimli, optimum şekilde kullanılmasına yönelik çalışmalarla ortaya çıkmıştı. Dolayısıyla 1940 ile 1950 arasında bilimsel yöntem olarak yöneylem araştırması doğmuş oldu. 1950 ile 60 yıllarına geldiğimiz zaman artık bunun sadece askeriyede değil, endüstrinin diğer dallarında da problem çözme tekniği olarak kullanıldığını görüyoruz yöneylem araştırmasına. 60'lı 70'li yıllara geldiğimizde modellemeyi işin içine almış oluyor yöneylem araştırması. Planlama modelleri, grafik modelleri vesaire gibi çeşitli modelleme ve programlama tekniklerini içerisine alarak daha da gelişmiştir yöneylem araştırması. 70'li 80'li yıllar bilgisayarın işte daha çok kullanılmaya başlandığı yıllar. 1970-80 yılları arası ise arkadaşlar bilgisayarların artık daha fazla gündemimize geldiği, dolayısıyla yöneylem araştırması problemlerinin çözümünde de veri işleme aracı olarak bilgisayarların daha yaygın olarak kullanıldığı yıllar olarak karşımıza çıkıyor.
1980 ile 90 yılları arasında ise geniş ölçekli modelleri bilgisayarın da desteğiyle, bilgisayarların daha fazla kullanılabilmesiyle 1980-90 yılları arasında daha geniş ölçekli modellemeleri yöneylem araştırmasında kullanabiliyoruz. Problemleri daha geniş ölçekli tanımlayıp, modelleyip, çok nesneli modelleme gibi tanımlayıp bunların çözümünü yapabilir hale geliyoruz. 90 ile 2000'li yıllardan günümüze kadar ise zeki teknikler de yöneylem araştırmasının içerisinde kullanılmaya başlanmıştır. İşte bunlar yapay zeka teknikleri, uzman sistemler, yapay sinir ağları, bulanık mantık, genetik algoritmalar gibi teknikleri yöneylem araştırması problemleri içerisinde çözüm tekniği olarak kullanabiliyoruz. Yöneylem araştırmasının altında birçok teknik ve modelleme türleri olduğu gibi bunların kullanım alanları da oldukça geniş. Hemen her alandaki problemleri çözmekte yöneylem araştırması tekniklerini, modellerini kullanabiliyoruz. Tarım ve gıdada kullanabiliyoruz, iletişimde kullanabiliyoruz, inşaatta kullanabiliyoruz. Herhangi bir binanın veya barajın proje mantığıyla kritik yol analizlerinin çıkarılmasında PERT-CPM dediğimiz network analizlerinde kullanabiliyoruz. Ekolojide kullanabiliyoruz. Ekonomide kullanabiliyoruz. Örneğin borçlanma portföylerinin Markov zincirleriyle modellenmesi, incelenmesi gibi örneklerde kullanabiliyoruz. Eğitimde kullanabiliyoruz. Mühendislikle tabii ki en fazla kullanılıyor. Sağlık servislerinde kullanılabiliyor. Hukukta, adli karar vermede karar analizi olarak örneğin kullanılabiliyor. İmalat endüstrisinde kullanılabiliyor. Askerlikte kullanılıyor. Petrol endüstrisinde kullanılıyor. Enerjide kullanılabiliyor. Kamu hizmetlerinde, sosyal alanlarda, uzay çalışmalarında kullanılıyor. Hava ulaşımında, kara ulaşımında, deniz ulaşımında kullanmak mümkün. Şehircilikte ve sulamada da yöneylem araştırmasının tekniklerini kullanmak mümkün. Örneğin şehirde şehir ulaşım şebekesinin optimize edilmesi örneği verilebilir. İnternetten de arama yapacak olursanız yöneylem araştırmasının kullanım alanlarıyla alakalı bir tarama yaptığınızda karşınıza birçok yayın ve örnek, bilimsel yayınlar, bildiriler karşınıza çıkacaktır. Birçok örnek karşınıza çıkacaktır.
Şimdi de bazı yöneylem araştırması modellerini ve tekniklerini söyleyelim. Yöneylem araştırmasını bu şekilde biraz daha yakından tanımış olacağız. Doğrusal programlama ile başlamış olursak, doğrusal programlama amaç fonksiyonuyla kısıt fonksiyonlarının doğrusal olduğu, yani lineer olduğu, ikinci derece, üçüncü derece olmadığı durumlarda kullanılır. Eğer bizim kurduğumuz modeldeki amaç fonksiyonu doğrusalsa, kısıtlar da aynı şekilde doğrusalsa biz doğrusal programlama tekniklerini kullanıyoruz. Bizim yöneylem araştırması bir dersindeki temel konumuz doğrusal programlama problemlerini çözmek. Bunun altında primal simplex yöntemini, M tekniği, iki faz tekniğini, dual simplex tekniğini anlatacağız. Bunların hepsi doğrusal programlamanın altındaki konular. Ulaştırma modelleri de yine aynı şekilde doğrusal programlamanın altında incelenen konulardan. Tam sayılı programlama da doğrusal programlamanın altında kabul edilebilir. Doğrusal programlama süreklidir. Tam sayılı programlama kesikli modellerde kullanılır. Bir diğer model ve teknik çeşidi oyun teorisi. Buna yönetim oyunları da denir. Burada genellikle birbiriyle çatışan veya rekabet halinde bulunan iki taraf vardır. Bir tarafın kararı diğer tarafın kararını etkiler. Menfaatini etkiler. Bir taraf bir adım attığında, bir karar verdiğinde karşı tarafı başka bir karar vermeye zorlar. Burada genellikle amaçlar çatışır, rekabet halindedir. Dolayısıyla bu oyun teorisi yönetimde çok kullanılır. Yönetimde karar vermeyi öğrenmek, karar verme becerisini geliştirmek için bilgisayar destekli de kullanılabilir. Bunlar örneğin reklam planlarında, ürün alternatiflerinden birinin seçiminde, talebin belirsiz olması halinde üretimi programlamada, fiyatlandırmada gibi çeşitli yönetim problemlerinde oyun teorisini kullanmak mümkün. Dinamik programlama da çok yaygın kullanılan tekniklerden bir tanesi. Burada adım adım, aşama aşama optimum çözüme doğru ulaşırız. Doğrusal programlamada da adım adım yaklaşım vardır. Ama doğrusal programlamadaki o adım adım yaklaşıma biz iterasyonlar diyoruz. İteratif olarak iterasyonlar şeklinde çözüme ulaşıyoruz. Doğrusal programlamadaki bu yenilemeli iterasyon halindeki çözümle dinamik programlamadaki yenileme denklemine dayanan çözüm arasındaki fark şu.
Doğrusal programlamada her bir aşama bize feasible bir çözüm verir. Olurlu bir, kabul edilebilir bir çözüm verir. Dinamik programlamada ise öyle değildir. Yani bir aşama ondan sonraki aşama için bilgi tabanı oluşturur. Orada elde edeceğimiz bilgilerle bir sonraki aşamaya geçebiliriz. Bir iterasyondaki çözüm sonuçlarını biz kullanılabilir, uygun bir çözüm olarak kullanamayız. Sadece bu optimum çözüme ulaşmakta bize bilgi sağlar. Doğrusal programlamadaki iterasyonlarla dinamik programlamadaki yenilemeli çözüm tekniği arasındaki farkı bu şekilde söyleyebiliriz. Tam sayılı programlama da doğrusal programlama altında kullanılabilen bir programlama çeşidi. Tam sayılı programlamada değişkenlerden bir tanesi veya birkaçı tam sayılı olmak zorunda ise kullanıyoruz tam sayılı programlamayı. Küsuratlı sayı mesela 2.25, 2.5 gibi değerler bize anlamlı bir sonuç vermiyorsa biz tam sayılı programlamayı çözüm tekniği olarak kullanıyoruz. Doğrusal programlamada sürekli fonksiyonlar vardır. Tam sayılı programlamada ise kesikli fonksiyonlar vardır. Tam sayılı olması gerekliliğiyle alakalı örnek verecek olursak, örneğin araç planlama, kamyon veya taşıma araçları, otobüs, tren gibi taşıma araçlarını planladığımız zaman işte 1,5 araç, 1,75 araç gibi sonuçlar bizim için anlamlı değildir. Bu ya 2 olmalıdır veya 1 olmalıdır. Tam sayılı olmak zorundadır. Operatör başına düşen makina sayısı, bu da tam sayılı 1, 2 gibi tam sayılı değerler olmalıdır. 2.25, 3.60 gibi değerler tam sayılı programlamada anlamlı sonuçlar vermez. Dolayısıyla değişkenlerden biri veya birkaçı tam sayılı olmak zorunda ise biz tam sayılı programlama tekniğini kullanıyoruz. Kuadratik programlamada ise arkadaşlar amaç fonksiyonu ikinci dereceden polinomdur. Sınır şartları, kısıtlar ise doğrusal da olabilir, doğrusal olmayan şeklinde de olabilir. Doğrusal programlama ile kuadratik programlama arasındaki temel fark şudur. Doğrusal programlamada amaç fonksiyonu ve diğer kısıtlar doğrusaldır. Kuadratik programlamada amaç fonksiyonu ise ikinci derecedendir.
Hedef programlamadan bahsedecek olursak arkadaşlar, biz doğrusal programlamada genellikle tek bir amaç fonksiyonu ve onun altındaki kısıtlarla ilgileniyoruz. Belli şartlar altında belli kısıtları içeren kapasite kısıtı olabilir, ham madde kısıtı olabilir. Bu kısıtlar altında biz doğrusal programlamayı çözeriz. Hedef programlamada ise amaç fonksiyonu bir tane değildir, birden fazladır. 2 tane, 3 tane, 4 tane amaç fonksiyonumuz vardır ve bu amaç fonksiyonlarının her birini mümkün mertebe yerine getirmeye çalışırız. Peki bu her zaman mümkün müdür? Yani 2 amaç fonksiyonu, 3 amaç fonksiyonu, daha fazla amaç fonksiyonu olduğu zaman her bir amacı %100 şekilde başarmak mümkün müdür? Genellikle mümkün değildir. Burada yapılan temel olarak söyleyecek olursak her bir amaç fonksiyonundan sapmaları minimize edecek şekilde biz optimum bir çözüme ulaşırız. Amaç fonksiyonlardan birini %100 gerçekleştirmeye çalışmak, diğerini daha az gerçekleştirmeye çalışmak anlamına gelir genellikle. Dolayısıyla biz her birini %100 gerçekleştiremesek bile her birinden sapmaları minimize edecek şekilde bir çözüme ulaşırız. Bu gibi durumlarda da hedef programlamayı kullanırız. Bekleme hattı veya kuyruk modellerinden bahsedecek olursak bu da çok yaygın kullanıma sahip veya günlük hayatta çok fazla karşılaştığımız problemler, modeller içerisinde marketlerde, bakkallarda, hastanelerde, işte yemek öğrenciyiz, yemekhane kuyruğunda gibi çok çeşitli kuyruk sistemleriyle, modelleriyle karşılaşıyoruz. Yani bankaya gittiğimizde işte oradan numaratörden bir numara alma bizi kuyruğa sokmuş oluyor. Dolayısıyla günlük hayatta bekleme hattı modelleri veya kuyruk modelleriyle her zaman karşılaşıyoruz. Bunun çözümü en zor alanlardan bir tanesi. Modellemesi ve çözmesi biraz daha zor olan alanlardan. Burada amaç hatta bekleyen müşteri sayısını örneğin azaltmak veya hatta bekleyen müşterilerin ortalama bekleme süresini azaltmak. Marketlerden örnek verecek olursak bir kasa yeterli mi? İkinci, üçüncü, dördüncü kasaları açmak gerekir mi, gerekmez mi? Bunun kararını vermek. Yani mevcut müşteri sayısına, müşteri gelişlerine göre kaç tane kasa çalıştırmam gerekir gibi performans kriterlerini elde etmeye çalışırız. Tekrar edecek olursak ortalama müşteri bekleme süresi, ortalama servis süresi, hatta bekleyen ortalama müşteri sayısı, kaç kasa çalıştırılması gerektiği veya banka ise bu kaç veznedar, kaç banka görevlisi çalıştırılması gerektiği gibi problemlerin çözümünde bekleme hattı kuyruk modellerini kullanırız. Burada genellikle istatistiksel dağılımlar kullanılır ve bu istatistiksel dağılımlar müşterilerin gelişini ifade eder. Aynı zamanda servis ayrı bir dağılım olarak da servis süresini ifade eder. Servis sistemlerinde kullanılabileceği gibi kuyruk modelleri imalatta da kullanılabilir. Yani modeli o şekilde de kullanabiliriz. Bir makine önünde bekleyen, işlenmesi için beklenen parça sayısı, ortalama bekleyen parça süresi gibi imalatta da kullanmak mümkün. Non-lineer, doğrusal olmayan programlama ise arkadaşlar, burada bir veya birden fazla değişkene bağlı olarak amaç fonksiyonu ifade edilebilir ve bu lineer, doğrusal değildir. <clears throat> Doğrusal olmayan bir fonksiyonla amaç fonksiyonu ifade edilir. Bunun maksimizasyonuyla veya minimizasyonuyla ilgileniriz. Hali hazırda bir non-lineer, doğrusal olmayan problemi çözebilecek etkili tek bir çözüm yöntemi yok. Ama spesifik olarak bazı problemlerin çözümü için geliştirilmiş algoritmalar var. Bu haftada yöneylem araştırmasının bazı sınıflandırılması çeşitlerini görmüş olduk. Yöneylem araştırması tekniklerini, modellerini gördük. Yöneylem araştırması altında kullanılan modelleme ve programlama tekniklerinden bazılarını tanıtmış olduk. Haftaya grafik yöntemle devam edeceğiz.